Evet, oyumuzu kullandık. Daha sonra Anneler Günü olması vesilesiyle eşimi bir kahvaltıya getirdim. Şimdi günümüzün geri kalanını da çocuklarla parkta geçiriyoruz. Malum bahar geldi. Baharı kutluyoruz. Vallahi hava çok güzel. Malum 3-4 gündür de kapalıydı hava. Bugünden sonra inşallah daha da güneşli günler bizi bekler. <laughs> İki çocuğum var. Bir oğlum bir kızım var. Kızım 2 yaşında, oğlum da 4 yaşında. O da parkta oynuyor. Onlarla beraber vakit geçiriyoruz.